Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Sevgi. Kanalımda genellikle kendin yap projelerine yer veriyorum. Bugün seramik hamuru ile tütsü tutacağı yani tütsü kayığı yapacağız. Hemen malzemelerden bahsedeyim size. Doğal kil seramik hamuru kullanacağım. Beyaz tercih ettim ben. Daha önce bu seramik hamurundan kolye ve aksesuar yapmıştık. O videomu da izleyebilirsiniz. Boyalarımız var. Akrilik boyalar kullanacağım. Fırçamız boyamız için. Kesici aletimiz var. Maket bıçağı kullanabilirsiniz siz. Az miktarda suyumuz var. Cetvelimiz var ölçü almak için. Ve şuradaki hazır bir örneği sizlere göstermek istiyorum. Bunun kalıbını çıkararak da bir tane daha tütsülük yapabiliriz. Tütsü tutacaklarımızı yapmaya başlayalım. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Ben çok seviyorum evde tütsü, mum yakmayı. Sanki böyle evin enerjisini değiştiriyormuş gibi geliyor bana. Bugün de böyle bir çalışma yapmak geldi aklıma. İlk önce hamurumuzu elimizle yumuşatıyoruz şöyle. Küçük bir oklavanız olursa daha rahat çalışırsınız aslında. Ben evimde olmadığı için bu şekilde bir fırçadan destek alıyorum. Altına da yağlı kağıt koydum ki yapışmasın diye. Aklınızda olsun, siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Kalan hamurumuzu da atmayalım arkadaşlar. Daha sonra değerlendiririz yumuşatıp. Suyla kenarlarını yumuşatıyoruz. Hafif, çok az alıyoruz suyu tabii, çok çok almıyoruz. Kenarlardaki keskin hatları su yardımıyla yumuşatıyoruz. yirmi yedi santime üç santim kestiğimiz hamurumuzu kurumaya bırakacağız. Ama kurumaya bırakacağımız yerin üzerinde öncelikle şeklini vereceğiz. Şu şekilde buraya alalım. Şöyle. Şöyle bir şey koyalım altına. Düzgün olsun istiyorum. Bakayım. Evet. Çubuk yardımıyla da şuradan deliğini açalım. Evet, bu şekilde kurumaya bırakalım. Kuruduktan sonra da boyama işlemlerini yapacağız. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu seramik hamuru hava ile çalışma ortamı ile kuruyan seramik hamurudur. Yani herhangi bir fırınlama işlemi yapmıyoruz. Eğer hamurumuz kurursa şu şekilde ıslatarak hafif bir şekilde canlandırabiliriz hamurumuzu. Şeklini düzeltebiliriz suyla. Su bayağı işimize yarıyor bu çalışmada. Bu çalışmamızın da şeklini verip kurumaya bırakıyoruz.
Bu çalışmayı da yirmi yirmi iki santim kadar yapalım. Şöyle bir kapağım var. Kapağımla şekil vererek aşağıya doğru ineceğim şimdi. Kesim işlemimizi yapmaya başlayalım. Bu çalışmamızda şekili verip kurumaya alacağız. Şunlar kopabilir diye biraz korkuyorum. Koparsa artık yapıştırıcıyla yapıştıracağız. Ki yapıştırıcıyla yapıştıracağız gibi duruyor.
Evet, şeklimizi vererek kurumaya bırakıyoruz bu çalışmamızda. Çalışmalarımı bir gün kurumaya bırakıyorum. Bir gün sonra boyama aşamasını tamamlayıp çalışmamızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, tütsülüklerimiz kurudu ancak dün çok talihsiz bir kaza yaşadım. Tütsülükler yere düştü. Şu iki tanesi kırıldı. Bir tanesinin altına dil çubuğuyla destekledim. Bir tanesini de pateks ile yapıştırdım yine. Şöyle bir yapıştırıcı, umarım tutacağını düşünüyorum. Tutmazsa da artık yenisini yapacağım. Şimdi boyama işlemlerine geçiyoruz.
Tütsü tutacaklarımız hazır durumda. Kırılması dışında çok keyifli bir çalışmaydı. Kırıldığında pateksle yapıştırdım. Aklınızda olsun sizin de. Silikon tabancasını tutmuyor. Ağır bir yapıştırıcı istiyor. Bu çalışmam özgün bir çalışma oldu. Çiçek yapmak istedim şu şekilde. Gül yapmak istedim. Biraz daha uzun olabilir dilerseniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Bu çalışmam evde olan bir tütsülükten esinlendim. Şöyle bir çalışmaydı. Bu çalışmamda ise kapaklardan yuvarlak yaptım ve gökyüzü şekli oluşturmak istedim. Bu yaptığım çalışma ise klasik tütsü kayığı ölçülerinde ve üzerine kendime özgü çiçeklerle süsledim. Doğal bir çalışma olmasını sağladım. Evet, artık bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.